Evet, herkese yeniden merhabalar. Şubat ayını da bitirdik. 2021 yılının Mart ayının ilk haftasına geldik. Mart ayı Ocak, Şubat gibi olmayacak. Daha sakin, daha stabil geçireceğimiz bir ay olacak. Kare açılarımız yok, ters açılarımız yok, olumsuz bir kavuşumumuz yok çok şükür. Mart ayında biraz dinleneceğiz, biraz soluk alıyor olacağız. Dolayısıyla 1-7 haftasında da, 1-7 Mart haftasında da daha sakin geçiriyor olacağız. Ama sakin geçiriyoruz derken rahat olamayız. Yine de nelere dikkat etmeliyiz, nelerden kaçınmalıyız? Hadi biraz onlara göz atalım diyorum. Detaylara geçmeden önce de kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Böylece yükleyeceğim videolardan bildirim gelecek, ilk siz haberdar olabileceksiniz. 1-7 Mart haftasına baktığımızda artık Mart ayıyla birlikte öncelikle baharın etkilerini yavaş yavaş hissediyor olmaya başlayacağız. İçimiz kıpır kıpır olacak, daha cıvıl cıvıl olmaya başlıyor olacağız. Evet, bu hafta yani 1-7 Mart haftasında Ay Akrep'te başlıyoruz haftaya. Sevgi, aşk, güzellik gezegeni Venüs de Balık burcunda olacak, Güneş de Balık burcunda olacak. Merkür iletişim gezegeni artık çok şükür retrosunu bitirdi, ileri hareketinde. Bu hafta bir de 7 Mart'ta yani pazar günü Pallas Balık burcuna geçiyor olacak. Pallas mental zekayı, kıvrak zekayı, iş bitiriciliğimizi, kriz anındaki çözüm getirebilme yeteneklerimizi, bu tür zekaları ifade eder. Bu da Balık burcuna geçiyor olacak. Ayrıca bir de bu hafta içerisinde 4 Mart'ta Mars enerji gezegeni, güç, yani bizi harekete geçiren, aktif hale getirmeyi sağlayan Mars gezegeni de İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Şimdi bunların hepsinin bu hafta bizlere nasıl etkiler getirdiğini, neler yaşatabileceğini bu hafta içerisinde tek tek bir göz atalım, birlikte inceleyelim. Sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu İkizler olanlar. Evet, bu hafta aile ile ilgili, aile fertleri ile ilgili konularda sorumluluklarınızın artacağı bir haftadasınız. Alamadığınız sorumluluklar varsa ve bunlar adına biraz üzülüyorsanız bunlarla yüzleşmeler yaşayacaksınız bu hafta ve bu sorumlulukları artık yavaş yavaş teker teker almaya başlıyorsunuz. Ailenizi mutlu etmek adına yeni yeni girişimler, yeni atılımlar yapmaya başlıyorsunuz. Finansal anlamda da zorlanıyorsanız, eğer zaman zaman sıkıntı yaşıyorsanız küçük sürprizlerle, küçük ödemelerde destekler alabilirsiniz ve rahatlamalar yaşatabilir bu da size.
Bu hafta grup halinde çalışmak değil de fert olarak, tek ferdi olarak çalışmak isteyeceksiniz. Tek olmak isteyeceksiniz. Eğer ortaklı bir işte ise ortaklıktan ayrılmak ya da tek başına bir dükkan açmak, bir iş yeri açmak ya da tek başına olmak istiyor olabilirsiniz. Ferdi olmak, tek başına kalmak istiyor olacaksınız bu hafta daha çok. Eğer sabırlı olursanız işlerinizde de, aşk ilişkilerinizde de havada kalmış, proje halinde kalmış, netleşmemiş ne varsa bu hafta içerisinde hem fikir olarak hem de uygulama olarak yavaş yavaş bunları netleştirmeye başlayacaksınız. Yeni yeni sosyal ortamlar, arkadaşlıklar, dostluklar kurmaya başlıyorsunuz. Yeni ortamlara giriyorsunuz. Ve bu ortamlara girdiğiniz zaman yeni kişilerle tanışıyor olacaksınız ve bunlardan sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evet, herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.